Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün yatırımlık bir tarlamızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Çok uygun fiyatlı bir tarla bölge fiyatlarına göre. Neredeyiz? Balıkesir Gönen Fındıklı Köyü'ndeyiz. Fındıklı Köyü'ne yaklaşık beş kilometre mesafede ormanın, şöyle gördüğünüz gibi her yer orman. Ormanın tamamen içinde kalan bir yer. Ve yerimiz şöyle söyleyeyim, burası orman yolu. Biz araçla buraya kadar gelebildik ama yer şuradan elli metre daha ileride. Yine bu şekilde gördüğünüz gibi e, ağaç, tamamen ağaçlarla kaplanmış bir yer. Tarla vasfında ama burası devlete ait değil, şahsa ait müstakil bir parsel. Ada parsel bilgileri de şu şekilde: Balıkesir Gönen Fındıklı, Ada sıfır parsel otuz bir, on üç bin yedi yüz metrekare bir tarla. Ağaçların arasından geçtik. Bakın yere geldik. Yerde böyle gördüğünüz gibi tamamen orman olmuş bir yer. Ada parsel bilgisinden yerin net görünümüne bakabilirsiniz. Bunların hepsi yabani, yani normal orman ağaçları. Ada parsel bilgisinden yerin konumuna, şekline de bakabilirsiniz. Yer neredeyse kare şeklinde bir yer. Ama içinde büyük bir ağaç temizliği yapılması gerekiyor. Ha, hiçbir şey yaptırmak istemiyorum derseniz de yani yeri satın alıp yatırımlık bekletebilirsin de. Yerin bazı bölgeleri eğimli, büyük bir yer. on üç bin yedi yüz metrekare koskocaman bir tarla. Her yeri dümdüz değil ama böyle yani ot olmuş, ağaç olmuş her yeri. Böyle bir yer. Tamamen doğanın içerisinde. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.